DS, CR, BR ve AT açıortaylardır. QR eşittir A eksi B olduğunu gösteriniz. Çok kolay arkadaşlar. Şimdi şurayı birleştirirsek şu şekilde şuranın 90 derece olduğunu görelim. Neden buranın 90 derece olduğunu açıklaması çok kolay. Burası A, burası A, burası B, burası B olsun. Şimdi biz bu açıyla bu açının toplamının 180 olduğunu bilmiyor muyuz? Yani 2A artı 2B eşittir 180. Buradan A artı B 90'dır arkadaşlar. Yani bu açıyla bu açının toplamı 90 derecedir. Demek ki bu bir dik üçgen. Şu açıyla bu açının eşit olduğunu görüyoruz. Demek ki bu ikizkenar üçgen. Yani şu ikisi eşit. Aynı şekilde şu açıyla bu açının da eşit olduğunu görüyoruz. Demek ki bu alttaki üçgen de ikizkenar. Yani şöyle. Yani şurası B. Demek ki burası B bölü 2. Aynı şekilde burası da B bölü 2. Tabii ki burası da B bölü 2. Buradaki mantığın aynısını burada da uygularsak burası B bölü 2, B bölü 2, B bölü 2 olur. Şuraya x diyelim. Şuranın toplamı A değil mi? Yani şurası şöylece A değil mi? Şöylece A değil mi? Yani B bölü 2 artı x artı B bölü 2 eşittir A. Şu B bölü 2 ile B bölü 2'nin toplamı B değil mi? Yani x artı B eşittir A. Buradan B'yi karşıya geçirirsek x eşittir A eksi B elde ederiz. Zaten bana onu soruyordu bakın. Bu x, x eşittir A eksi B. İşte göstermiş oldum. Gelelim şu soruya. ABCD paralel kenarının A köşesinden paralel kenarı kesmemek üzere çizilen bir doğruya BB üssü, CC üssü, DD üssü dikmeleri iniliyor. CC üssünün BB üssü artı DD üssü olduğunu gösteriniz. Gösterelim arkadaşlar. Demek ki bizim bir tane paralel kenarımız var. Şöyle bir şey. Paralel kenarda bir özellik vardı. Onu bir hatırlayalım. Paralel kenarının köşelerinden dikmeler indirirsek şöyle. Bunlara da harf verelim. Arkadaşlar şu bunun karesi. Hani böyle bir özelliğimiz vardı ya. A, A üssünün karesi artı bunun tam çaprazına gidiyorduk. Şuraya. C, C üssünün karesi eşittir.
D, D üssünün karesi artı D'nin çaprazına gidiyoruz. B, B üssü. B, B üssünün karesi. Bu özelliği hatırladık değil mi arkadaşlar? Şimdi soruya gelelim. Şekli güncelleyeceğim. A noktasından paraleli kesmeyecek şekilde bir doğru çizin diyor. Sonra diyor buradan diyor dikmeler indirin diyor. İndirelim. Zaten A noktası doğrunun üzerinde olduğu için oradan dikme indiremeyiz. Ama B'den, C'den ve D'den dikmeler indirebiliriz. Şurası B, burası C, burası D. Biraz önceki formül ne diyordu arkadaşlar? A, A üssü, A, A üssünün karesi artı tam çaprazına gidecektik. C, C üssü, C, C üssünün karesi eşittir. D, D üssü, D, D üssünün karesi artı D'nin çaprazında kim var? B var. B, B üssünün karesi. Arkadaşlar şu sıfır değil mi? A, A üssü sıfır olduğu için sıfırın karesi eşittir. C, C üssünün karesi eşittir. D, D üssünün karesi artı B, B üssünün karesi. Ya bu sıfır olduğu için bu gider. C, C üssünün karesi eşittir. D, D üssünün karesi artı B, B üssünün karesi. Zaten bize bunu soruyordu. Yani biz bunu ispatlamış olduk. İşte bakın. Şurada unutmuşum yazmayı. Kareler var arkadaşlar. Soruyu çözmüş olduk. Gelelim bu soruya. Biraz küçültelim. Şimdi ne diyor? Şekildeki ABCD paralel kenarında AF açıortay. Tamam, yani şurası. Burası açıortay. 2EB eşittir 3ED. Hani böyle durumlarda buna 3K, buna da 2K diyorduk. Tamam, yerine yazalım. EB neresi? 3K'ymış. Burası da 2K'ymış. AD 5 ise diyor. Yani burası 5 ise paralel kenarın çevresi kaçtır diyor. Arkadaşlar çok kolay bir soru. Öncelikle şu açının şuna eşit olduğunu bir görelim. O zaman bu sarı üçgen ikizkenar üçgendir. Yani burası hani şurası şuraya eşittir. Yani burası 5 ise burası da 5'tir. Şimdi burada bir kum saati var. Buraya x diyelim. Biliyorsunuz şu açı da şu açıya eşitti. Zaten bu açılar ters açı olduğu için eşit. Şimdi kum saatinde ne oluyordu? Bu çizgili açının gördüğü yani 5 bölü bu çizgili açının gördüğüne yani x'e, bu noktalı açının gördüğü yani 2K Bu noktalı açının gördüğüne, yani 3K'ya eşitti. Bu K'lar sadeleşir. Ne olur? 5 bölü x eşittir 2 bölü 3. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak 2x eşittir 15. Buradan x eşittir 7,5. Arkadaşlar burası 5 ise burası da 5'tir. Eğer burası 7,5 ise burası da 7,5'tur. Bana ABCD'nin çevresini sorduğu için eşittir. Şunların toplamı 7,5, 7,5, 5, 5. Yani 2 tane 7,5 ile 2 tane 5'in toplamı. O da ne yapar? 2 tane 7,5 15 yapar. 2 tane 5 de 10 yapar. Bunları toplarsam 25. Yani bu paralel kenarın çevresi 25'miş. Soruyu çözdük. Gelelim dördüncü soruya. Şekildeki ABC paralel kenarında CK ile DL açıortaylar. Tamam, yani şunlar açıortaymış. Arkadaşlar şu açıyla bu açı eşittir. Aynı şekilde bu açıyla da bu açı eşittir. Z kuralı. Şöyle biraz aşağıya alıyorum. Bu sarı üçgen ikizkenar değil mi? Hani açıları eşit olduğu için. O zaman şurası 8 demektir. Peki bunun tamamı 11 değil mi? Yani şurası tamamı 11 değil mi? O zaman şurası 3'tür. Tamamen aynı mantıkla şu da bir ikizkenar üçgen. Yani burası 8 ise o zaman şurada 8, bakın burada 8. Bura 3 olduğuna göre burası 5. Biraz önceki mantığın aynısı. O zaman burası da 3. Çünkü bunların hepsinin toplamının 11 olması gerek. Şunları silelim, kafamızı karıştırmasın. Bunu da silelim. Şimdi bakın şu açıya A dersek bu da A'dır. Buna B dersek bu da B'dir. Bakın bu açıyla bu açının toplamı 180 değil miydi? Yani 2A artı 2B eşittir 180'dir. Buradan A artı B 90 elde ederiz. Yani burası 90 derece ise burada 90 derecedir. Çünkü bu ikisi ters açı, ters açılar eşittir. Şimdi biz şuraya X, şuraya da Y diyelim. Bu sarı üçgen dik üçgendir. Burada Pisagor teoremi yapabiliriz. X kare artı Y kare eşittir 5'in karesi. Tamam. Bize burada bir bilgi verilmiş. Bakın FK kare eksi FL kare 2 denmiş. FK x değil mi? Yani x kare eksi. Bu da y. Bu x. Bu da y. O halde y kare eşittir 2'ymiş.
Şimdi biz bunu taraf tarafa toplayalım. X kare, x kare daha ne yapar? 2 tane x kare yapar. Y kareler birbirini götürür. Bu 25, 2 daha 27. Yani x kare eşittir 27 bölü 2. Her iki tarafın karekökünü alırsam bu bunu götürür. X eşittir karekök 27 bölü karekök 2. Biliyorsunuz karekök işareti bölmeye dağılıyordu. Yani kök A bölü B eşittir kök A kök B şeklinde yazılabiliyordu. Peki karekök 27 3 kök 3 değil mi? Bölü kök 2. Böyle durumlarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Hatırlayın. Her iki tarafı kök 2 ile genişletiyorduk. Hani maksat paydayı köksüz yapmak. Şimdi bu ne oldu? 3 kök 3 çarpı kök 2 bölü kök 2 çarpı kök 2. Peki kök 3 ile kök 2'nin çarpımı nedir? Kök 6'dır. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı da 2'dir. İşte cevap bu arkadaşlar. Yani 3 kök 6 bölü 2. Şekildeki ABCD paralel kenarında AB 18, şurası 18, burası da 4'müş. AF ile BE açıortaylar. Yani şunlar açıortaymış, zaten görülüyor. ABCD paralel kenarının çevresini bulunuz diyor. Yapalım arkadaşlar. Önce şunları ben bir sileyim. Şu parçanın şu parçaya eşit olduğunu bir hatırlayalım. Şunun tamamı 18 değil mi? Paralel kenarda buralar birbirine eşittir. 18'den 4 çıkar. 14. 14'ü de 2'ye böl. 7. Yani şunlar 7'ye 7. Arkadaşlar bu açı bu açıya eşit değil mi? O zaman bu sarı üçgen ikizkenar olmaz mı? Burası 11. O zaman burada 11'dir. O zaman burada 11'dir. Şimdi bana bunun çevresini soruyor. Çevre nasıl bulunuyordu? 2 tane 11 artı 2 tane 18. 2 tane 11 22 artı 2 tane 18 36. Bu da 58 yapar. Cevap 58. Tekrar edersek eğer, hatırlamanız gereken şey yani şunların birbirine eşit olması. Yani 7 7. İkinci hatırlamanız gereken şey de şu üçgenin ikizkenar olması. Yani burası 11 ise burada 11. Gerisi zaten çözülüyor. Evet, şekildeki ABC paralel kenarında AB 12 diyor. Yani Şurası 12. Şunu alalım şöyle kenara. AB 4 tane AE ya. AB 12 olduğuna göre şuraya 12 yazarsak 12 eşittir 4 çarpı AE. Her iki tarafı 4'e bölersek bu 4'ler birbirini götürecektir. İse 12 bölü 4 3. Yani AE 3. Eğer burası 3 ise o zaman burası 9'dur. Şuradan bir paralel çizelim şöyle. Şu açılar yöndeş değil mi? Yani burası 120 derece. Bir de şuradan dikinelim. Şimdi eğer burası 4 ise burası 4 olmaz mı? Burası 120 derece ise burası 60'tır. Şimdi bu sarı üçgen 30, 60, 90 dik üçgeni. Burası 30. Peki 30, 60, 90 dik üçgeninde 30, 30'un gördüğü kenar hipotenüsün yarısı değil miydi? Hatırlayalım. Burası 60 olsun. Burası 30 olsun. Diyelim burası 8 ise 30'un gördüğü onun yarısıydı, 4'tü. 60'ın gördüğü de 30'un gördüğünün kök 3 katıydı. Yani burası 4 kök 3'tür. Aynı şekilde eğer burası 4 ise o zaman burası 2'dir. Şurası da 2 kök 3'tür. Şurayı bulmaya çalışacağız. Şunlar paraleldi. O zaman burası 6, burası da 6 değil mi? O zaman bak şurası da 6. Şöylece 6. Yani o zaman burası 3 demektir. Şuraya x dersek. Sarı üçgende Pisagor yapalım. O zaman ne olur? X kare eşittir 5'in karesi artı 2 kök 3'ün karesi. 2 kök 3'ün karesi. X kare eşittir 25 artı 2 kök 3'ün karesi 12'dir. Niye diye soracak olursanız 2 kök 3 ile 2 kök 3'ü çarparsanız 2 kere 2 4 yapar. Kök 3 ile kök 3 de 3 yapar. 4 kere 3 12'dir. O nedenle 12 yazdım. X kare eşittir. Bunların toplamı ne? 37. O halde her iki tarafın karekökünü alırsam x eşittir karekök 37. Zaten bana onu soruyor, EF'yi, yani x'i soruyor. X eşittir karekök 37'dir.
Arkadaşlar bu soruyu çözebilmek için bazı bilgileri bilmemiz gerekiyor. Birincisi, şimdi önce kenar ortay ne demek? Onu bir görelim. Kenar ortay, kenarı ortalayan çizgi demek. Bakın bu kenar ortay. Bir tane daha kenar ortay var. O da bu. Kenar ortayların kesiştiği noktaya ağırlık merkezi deniyor. Üçüncü kenar ortayımızı da çizdik. Şuna G'ye ağırlık merkezi deniyor. Eğer üçgenimiz dikse dik üçgenin bir özelliği var arkadaşlar. Dik üçgende bakın buraya çizeyim. Dik açıdan çıkan kenar ortay hipotenüsün yarısına eşittir. Şu özellik. Eğer burası 18 ise o zaman şurası 9'dur. 9'dur. Burası da 9'dur. Şurası da 9'dur. Şunları silelim kafamızı karıştırmasın. Yani şuranın 9 olduğunu unutmayın. Ağırlık merkezinin bir özelliği var. Ağırlık merkezi her zaman 1'e 2 oranında yerleşir. Yani burası K ise burası 2K'dır. Peki tamamı 3K değil mi? 3K 9 ise her iki tarafı 3'e bölerim. Bu bunu götürür. K eşittir 3 olur. Demek ki şurası 3'müş. Burası da 2 kere 3 6'ymış. Bunları siliyorum şimdi. Yani kısaca demek istediğim burası 3, burası 6. Bir de bir özelliğimiz daha var. Onu da bir hatırlayalım. Herhangi bir üçgende bu orta noktayla bu orta noktayı birleştirirsen tabana paralel ve tabanın yarısı olur. Yani burası 18 ise şurası 9'dur. O zaman bu sarı üçgende bu özelliği uygularsak şurası 9 demektir. Bunu aklımızda tutalım. Hatırlarsak arkadaşlar şurayı birleştirdiğimiz zaman şurada ne demiştik? Burası 3 oluyor, burası 6 oluyor demiştik değil mi? Yani şurası 3, şurası 6'dır. Arkadaşlar bakın şu üçünün eşit olduğunu görün. Şura, şura ve şuranın eşit olduğunu görün. Burası 3 değil miydi? O zaman şura 3 bölü 2, burada 3 bölü 2, burada 3 bölü 2. O zaman şu ikisi ne oluyor? 3 bölü 2 ile 3 bölü 2'nin toplamı 3 oluyor. O zaman burada 3'tür, burada 3'tür. Bakın baştan anlatıyorum. Şu parçanın bu parçaya, onun da bu parçaya eşit olduğunu görün. Neden diye soracak olursanız, şimdi şu parçayla şu parça aynı zaten, eşit. İşte şu üçgende şöyle yaparsak burası da buraya eşit olmaz mı? Tabii ki olur. Böyle nasıl çizersen çiz. Bu parça bu parçaya eşit olur. Demek ki bu parça da bu parçaya eşit olmalı. Şuradan hatırlarsanız Burası 3 değil miydi? Şu iki tanesi 3 o zaman. Burada da 2 tane var. O zaman burada 3. Yani şura 3. Yani bura 3. Yeniden yazarsam hatırlarsanız şurayı 9 bulduk. O zaman burası da 9. Burayı da 3 bulduk. Burada 3. Bana bu sarı paralel kenarın çevresini sormuyor mu? 2 tane 3 var. 2 tane de 9 var. O halde 2 kere 3 6. 2 kere 9 18. 6 ile 18'i toplarsam ne olur? 24 santimetre olur. Cevap 24'tür arkadaşlar.